Herkese merhaba. Bugünkü çalışmamızda şu görmüş olduğunuz spindle motoru tornamızın kalem tutucusuna bağlamak için kullanacağımız bir ara parça yapmak olacak. Şu görmüş olduğunuz alüminyum ve buna ek olarak şöyle bir alüminyum lama ile bir ara parça üreteceğiz. Şu görmüş olduğunuz motorun uç kısmına bu ortası delinecek. Şöyle çizmeye çalıştım. Delindikten sonra 4 adet cıvata ile bağlanacak. Bu bağlandıktan sonra şu şekilde buraya bir adet de lama bağlanacak ve bu lama bizim tornamızın kalem tutucusuna şu kısımdan bunu sıkacağız. Bu da bu şekilde torna üzerine bağlanan parçalara delik delmeye, bazı kısımlarını işlemeye yarayan bir alet olacak. Bu motoru uzun zaman önce almıştım. 48 voltluk 12.000 devire kadar çıkabilen bir motor. 400 wattlık bir spindle. Gerek ülkemiz piyasasında gerekse yabancı satış sitelerinde bu tür motorlar çokça bulunabiliyor. Ucunda bir R16 pens tutucumuz var. Benim tavsiyem, böyle bir motor almayı düşünenlere tavsiyem, motor mutlaka 48 volt olsun. 50-100 volt arası motorlar da var. 100 voltluk DC güç kaynağı bulmak çok zor. 50 voltluk bile bulmak zor. 48 voltluk bir güç kaynağı bulmak nispeten daha kolay. 48 voltluk güç kaynağını kontrol edebilmek de nispeten daha kolay. Özellikle ve özellikle CNC freze yapacaklar mutlaka bu tür bir spindle kullanacaksa 48 volt alsın. Bilgisayar kontrolü ile bunun hızını ayarlayabilecek ara güç kaynakları bulunabiliyor. Ucundaki pens tutucusu da R16 olursa en az daha iyi olur. R20 de olur ama pek R20 olanı yok. R16, R8 olanı var. 16 daha uygun, 10 mm çapındaki takımlara kadar tutabiliyor. Hadi şimdi bu parçamızı frezeleyerek çalışmamıza devam edelim. Sonrasında bu iki parçayı birbirine birleştireceğiz.
Evet, şimdi parçamızın deliklerini deldik. Şimdi ise motorumuzun gireceği iç çapı işleyeceğiz. Hemen pencerelerimizi kapatalım. Evet, parçamızın görmüş olduğunuz gibi işlemesi bitti. Şimdi geriye bir tek şurada 2 milimetre kalınlığında bir kalınlık bırakmıştım. Mengeneye oradan bağlamıştım. Bunu ters bir şekilde bağlayıp bu yüzeyden 2 milimetre incelttiğimizde şu görmüş olduğunuz birinci parçamız ortaya çıkacak. Mengeneye bunu bu şekilde bağlayacağım için şurada kalan şu iki ince uzantıyı oradan almam gerekiyor. Karşı tarafına şu görmüş olduğunuz V bloktan koyacağım. Şu şekilde bir bağlantı olacak. Tam yerleşebilmesi için şunların ikisinin de buradan testereyle kesilmesi gerekiyor. Şimdi hemen onları kesip bunu da mengeneye ters bağlayıp buradan 2 milimetrelik bir silme yapalım.
Evet, çalışmamızın frezeleme işlemleri bitti. Görmüş olduğunuz gibi iki adet parçamız var. Bunları frezeledik. Gayet de <clears throat> güzel oldular. Şimdi bu iki parçayı birleştirip şu şekilde sonrasında motora bağlayarak bir deneme yapmak istiyoruz. Hemen bir deneme gerçekleştirelim. Şimdi gördüğünüz gibi parçamızdaki delikler parçamızın tam ortasında değil de belli bir miktar yüksekliğinde. Bu şundan dolayı bunu tornamızın kalemliğine koyduğumuzda <clears throat> şu orta bu deliklerin olduğu eksen tam bizim aynamızın merkezi olsun diye böyle yaptık. Hemen bunu birleştirelim şu şekilde. Evet, şu an gördüğünüz gibi %99 aynanın merkezi ile bizim bağladığımız bu frezenin, spindle'ın merkezi aynı. Çok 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 hafif, belki 0.1 milimetre gibi spindle'ımızın merkez ekseni yukarıda. Şuraya koyduğumuz parçanın altını çok ince bir şekilde frezelediğimizde ikisi de neredeyse aynı merkeze denk gelecekler. Şu an çok büyük bir problem yok ama biraz yakından bakıldığında, özellikle bu taraftan yakından bakıldığında çok hafif frezemizin ekseni birazcık yukarıda. Onun dışında hiçbir problem yok.
Evet, gördüğünüz gibi ilk çalışmamızı da yaptık. İlk denememizi diyelim daha doğrusu. Bir alüminyumun şöyle çok yarım milimetre derinliğinde diyebilirim. Bir şöyle bir frezeleme yaptım. Çok hafif dalgalanmalar oldu. Tabi gerek spindle'ın bağlantısı gerekse de tornanın eksenlerinde ufak tefek tabi boşluklar vardır. Asıl iş bittikten sonra üzerine çok ince bir paso daha çekilirse muhtemelen çok daha düzgün olacaktır. Onun dışında bir de benim kullandığım freze çakısı biraz fazla uzun, daha kısasını bulamadım. Biraz daha kısa olursa çok daha güzel bir şekilde frezeleme yapabileceğiz tornanın üzerinde. Umarım projemiz, bu küçük kısa projemiz faydalı olmuştur. Beğenerek izlersiniz. Şimdilik bu projeyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sonraki çalışmalarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.